Ben Doktor Necati Çalışkan, kırk üç yaşındayım. yirmi iki yıllık hekimlik yapıyorum. Şoförlük mesleği ya uzun süre yolculuk şeklinde oluyor. Şikayetleri olduğu anda hastanelere ulaşamıyorlar. Örnek veriyorum, nefes darlığı var. S-, e, akciğerini dinliyoruz. E, bronşlarında bir darlık, kronik bir akciğer hastalığı varsa hastaneye gitmelerine gerek yok. İlk tedavilerini veriyorum. Sonraki süreçte, e, kontrollere gitmeleri gerekiyor. Yani burada yüzde ellisini altmışını rahatlıkla çözebiliyorum ilk muayenelerinde. Çözemediklerimiz genelde tetkik gerekli olanlardır. Onlar için hastaneye ilgili branşlara tetkik için yönlendiriyoruz. Ellerine yazılı kağıt veriyoruz. Hangi branşa gitmeleri gerekiyor, ne yaptırmaları gerekiyor. Obezite ile ilgili yine muhakkak bir kan tahlili yaptırmasını, kan şekeri bakılmasını, hormonal testlerin yapılmasını öneriyorum. Yüksek riskli kalp hastalığı grubuna giriyorsa onu muhakkak en kısa sürede kardiyolojiye gidip bir, e, kalp ultrasonuna, ekosunu yaptırmasını ve muhakkak bir efor testi yaptırmasını öneriyorum. Aralıklı göğüs ağrısı var. E, ama işte onun midesinden kaynaklanan ya da üşüttüğünü düşünüyor. Hastaneye gitmiyor. Halbuki o sırada kalp damarları tıkanmış oluyor. E, biz o sırada yakaladığımız zaman, muayene şikayetlerini sorduğum zaman ve bunun bir kalp ağrısı olduğunu kişiye anlattığımızda kişi gidiyor anjiyo yaptırıyor. Oraya stent takılıyor, hayatı kurtulmuş oluyor. Ama gitmediği zaman, örnek veriyorum, yolda kalp krizi geçirebilir, direksiyon başında kalp krizi geçirir. Bir kazayı bile engellemiş olsak belki birçok kişinin hayatını kurtarmış oluyoruz. Tabii ki markalar ticari bir kurumlardır ama bu aracı temin eden firmanın şoförlere yönelik de bir sağlık programı yapması onları düşündüğünü, değer verdiğini gösteriyor. Şoförler çok duygusal anlar yaşadılar. Yani değer verildiklerini, sevildiklerini, önemsediklerini hissettiler. Bu açıdan çok önemli.